Merhaba sevgili dinleyiciler, Türkiye gündeminin nabzını tutan podcastimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle on yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihli Sözcü gazetesinin detaylı haber özetini paylaşacağız. Gündemimiz oldukça yoğun ve çeşitli konularla dolu. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Gazetenin ön sayfası, tartışmalı ve dikkat çeken gelişmelerle dolu. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un, bir şehit babasının P K K lideri Abdullah Öcalan'a kahvaltı verebileceği iddiası, şehit aileleri ve gaziler arasında büyük tepki yarattı. Aileler, bu sözleri ihanet olarak nitelendirdi. Kalamış'taki tarihi Yelken Kulübü arazisinin beş yüz beş milyon dolara satılması, çevreciler ve bölge halkı arasında büyük bir tartışmaya yol açtı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Atatürk on yıl daha yaşasaydı yorumu, C H P'ye ilham vererek A K P'nin olmadığı bir Türkiye tartışmalarını başlattı. Grip sezonu yaklaşırken uzmanlar, özellikle kronik hastalığı olanları aşı olmaları konusunda uyardı. Gündem bölümünde birçok farklı haber öne çıkıyor. Gribe karşı önlemler. Uzmanlar, gripten korunmak için düzenli hijyen, sağlıklı beslenme ve uykunun önemine dikkat çekti. Çocuklarda antibiyotik kullanımı. Antibiyotiklerin yanlış kullanımı konusunda uyarılarda bulunuldu. Çocuklarda üst solunum yolu enfeksiyonlarının çoğunun virüs kaynaklı olduğu vurgulandı. Organ bağışı krizi. Covid on dokuz sonrası kadavradan organ bağışı oranlarının ciddi düşüşü, sağlık sektöründe alarm zillerini çaldı. Kars'ın uyku turizmi. Rusya ve Gürcistan gibi ülkelerden birçok hasta, uyku bozuklukları tedavisi için Kars'a geliyor. Türk siyaseti yine hareketli bir haftayı geride bırakıyor. Halk lideri Hikmet Sökmen'in iyilik dolu yaşamı, gazetede geniş bir biyografiyle anıldı. C H P lideri Özgür Özel, parti içindeki adaylık tartışmalarını bir kenara bırakarak yerel seçimlere odaklanacaklarını açıkladı. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, görevden alınan Kürt siyasetçi Ahmet Türk'e dayanışma ziyaretinde bulundu. Kadın haklarına aykırı ifadeler içeren bir uluslararası anlaşma taslağı, kadın örgütleri ve muhalefetin tepkisiyle meclis gündeminden geri çekildi. Şehit aileleri, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un açıklamalarına sert tepki gösterdi. Aileler, Öcalan için kahvaltı iddiasını kesin bir dille reddetti. Ekonomi bölümünde ise halkın gündemini doğrudan etkileyen başlıklar var. Kamu harcamalarındaki savurganlık, ekonomik sıkıntı yaşayan halkın tepkisine neden oldu. Enflasyon, şirket karlarını artırırken dar gelirli vatandaşların alım gücünü düşürdü. Benzin fiyatlarında altmış iki kuruşluk indirim yapılacağı açıklandı. Ancak bu indirim halkın yükünü hafifletmekte yeterli olmayabilir.
C H P, geçmiş yıllardaki maaşların alım gücüyle bugünü kıyasladı. Özel hesaplamalara göre, iki bin ikide yedi çeyrek altın eden asgari ücret, bugün sadece dört çeyrek altına denk geliyor. Dünya haberlerinde dikkat çeken gelişmeler. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın hızlı kabine atamaları ve politikaları tartışılmaya devam ediyor. Malcolm X'in ailesi, eski suikast soruşturmasındaki ihmalleri gerekçe göstererek C I A'ya dava açtı. Fransız çiftçiler, büyük şirketlere karşı greve gitti. Bu protesto tarım sektöründe bir dönüm noktası olabilir. Fakirden alıp zengine veren ekonomik politikalar, ters Robin Hood başlığıyla eleştiriliyor. Spor gündemi de oldukça hareketli. Trabzonspor, eski golcüsüyle anlaşmak için görüşmelerini hızlandırdı. Kadın futbolunda Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi büyük bir heyecanla bekleniyor. Teknik direktör Vincenzo Montella, Türk bayrağına olan sevgisini dile getirdi. Lionel Messi'nin hakeme, korkaksın çıkışı gündeme damgasını vurdu. on dokuz yıl sonra ringe dönen Mike Tyson, spor severlere nostaljik anlar yaşattı ancak galibiyet elde edemedi. Son olarak yaşam bölümü. Rihanna, yeni projeleriyle servetini artırmaya devam ediyor. Salda Gölü, çevre tahribatı nedeniyle alarm veriyor. Uzmanlar, ekolojik dengeyi koruma çağrısında bulundu. Alaçatı'da yoğun yağış nedeniyle pazar alanı göle döndü. Altyapı sorunları tekrar gündeme geldi. İsveçli bir bakanın muz krizi, sosyal medyada tartışmalara neden oldu. Sevgili dinleyiciler, on yedi Kasım iki bin yirmi dört Sözcü gazetesindeki gündem bu şekildeydi. Bu haftanın olayları, Türkiye ve dünyada hem tartışmalı hem de etkileyici konuları bir araya getirdi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Gündemden uzak kalmayın, sağlıklı ve mutlu günler dileriz.